Şşt, sana diyorum gece. Nedir şu karanlağımsı kötümserliğin? Ve o gölgeleri bile yok eden kasvetin? Bir anlaşma yap da bulutlarla. Çiselemesin sendeki rehaveti saç diplerime. Serin serin estirmek varken rüzgarı. Neden esniyorsun kulak dibimde? Kısır döngünden ne olur çıkar beni. Taşıyıcı annem olur sabır. Kuyumu aydınlatsa ne yazar getirdiğin sabah? Çıkaramadıktan sonra yontulmuş tırnaklarımı. Ben senin aydan sarkıttığın ipe sarılacağım. Haydi savur şu yıldızın tozlarını. Parıldasın tuvalim ışıl ışıl. Hatıralar filizlensin gömdüğüm yerden. Sevilecek bir şeycikler varsa ben geceye emanet edilen gözleri sevdim. Sarılınacak bir şeyler varsa yarına emanet edilen sözlere sarıldım. Kaybolunacak bir yer varsa her sokağın adı umut. Cami avlusuna bıraktım dualarımı. Sahiplenilmeyi bekliyor göğsünün kafesinde. Cismime resmiyet kazandır. İki gözünü yumup hafif bir tebessümle. Benim sihirli sözlerim yok. Abrakadabra kadar da. Karanlağımsı kirlerimden arınmış, tutunuyorum zamana. Geleceğin bir ufuk da aramıyorum. Ben senin ayrık otunum. İşte ben. Keşke sen. Yol var. Birlikte yürürsen. İşte sen. Keşke ben. Yıllar var. Birlikte beklersen. Sen. Ben. Yıllar. Yollar.